Bahçeli Evler Basın Ekspres yolunda eski Altın Yıldız fabrika arazisinde iyi bir yaşamın temelleri atılıyor. İstwest, iyi yaşam ustalarından en ince ayrıntısına kadar hayatı iyi yaşamak isteyenler için tasarlandı. Fer Yapı ve Boyner Holding'den İstanbul'un en şık yaşam projesi. Tamamı rezidans özelliğine sahip stüdyo dairelerden bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir ve dört artı birlere kadar dilediğiniz genişlikte daire, ister az katlı, ister çok katlı bloklarda sizleri bekliyor. İstwest'te yemyeşil parklar, çok geniş sosyal imkanlar, kendinizi ve ailenizi şımartabileceğiniz pek çok detay sizin için düşünüldü. Yeşil ve mavinin buluştuğu havuzlarda, güneşlenme ve dinlenme teraslarında, ailenizle birlikte yaz aylarının keyfini sürebilir, sadece yetişkinlere özel havuzda tüm stresinizden arınabilirsiniz. Açık ve kapalı spor alanları formunuzu ve sağlığınızı korumanız için tasarlandı. İstwest'te sağlıklı yaşam için birçok olanak var. Çim futbol sahası, tenis kortları, basketbol sahası, kapalı yüzme havuzu, fitness, squash, pilates ve yoga gibi stüdyo dersleri sizleri bekliyor. İyi yaşam çocukluktan başlar. Macera parkı, her yaş için özel oyun alanları, trafik parkı, yuva, çocuk havuzu ve kulüpleri ve daha fazlasıyla İstwest'te çocuk olmak çok eğlenceli. Doğanın sunduğu tüm güzellikleri İstwest'te sizin için bir araya getirdik. Piknik yapabileceğiniz mangal alanları, kış bahçesi, zen bahçesi ve mükemmel peyzaj düzenlemesiyle yeşile doyacaksınız. Dolu dolu yaşamak, hayatı ertelemeden yaşamak demek. Resim, heykel, dans, müzik stüdyoları, bilardo, satranç, langırt, bridge salonları, film ve maç izleyebileceğiniz özel salonlar sayesinde hobilerinizle iç içe yaşayabilirsiniz. Kendinize uygun yaşamı seçin. Hayat İstwest'te sizler için daha da kolay. Düşlediğiniz yaşamı tüm dairelerde sınıfının en iyi markalarıyla sizlere sunuyoruz. Her şey en ince ayrıntısına kadar konforunuz için düşünüldü. Sevdiklerinizle keyifli zaman geçirmek için uzaklara gitmenize gerek yok. İyi yaşamak, sevdiklerinizle beraber yaşamaktır. İstwest Meydan'da dünya mutfağının en seçkin lezzetlerini sunan kafeler, restoranlar ve dünyaca ünlü markaların showroomları hemen yanı başınızda. İstwest'te dostlarınızla vaktin nasıl geçtiğini anlamayacaksınız.
İşte bu sizin dünyanız. İyi yaşayanlar iki kere yaşar. İstwest, iyi yaşam sanatı ustalarından iyi yaşamayı seçenlere.